Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akyaka'dayız. Akyaka'da e, Azmak Nehri'nde e, tura çıkacağız. E, iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, Azmak Deresi ile Gökova Körfezi'nin birleştiği yer. Yani derenin tatlı suyun tuzlu suyla buluştuğu an.
Denize döküldüğü yer.
Denize döküldüğü yer diyoruz. Evet arkadaşlar, şu an turumuzun başladığı an itibariyle
Ben bu tarafa dön.
köprümüz Dondurmak Kaymak filminin de
Çekiyor mu? Dön bana dön.
karelerinde bulunan meşhur köprü.
Mesela şu önümüzdeki sağ taraftaki kısım Azmak'ın en derin yerlerinden bir yer.
Şurası.
Evet, bu sağ taraftaki yer.
Evet, sağ taraftaki bölüm arkadaşlar Azmak'ın en derin yerlerinden. Murat Kaptan kaç metre?
sekiz, yedi, sekiz, on civarı.
yedi sekiz metre civarı. on metreye kadar çıkabiliyor. Şurası görmüş olduğunuz gibi. Ama berraklığı, temizliği görüyorsunuz arkadaşlar. Azmak anlatılmaz yaşanır.
Aynen, anlatılmaz yaşanır. Gelip görmeniz lazım.
Evet, gelip görmeniz lazım diyor Murat Kaptan. Çok güzel. Harika. Deresinin vazgeçilmezi güzel hayvanlarımız. Evet, Akyaka merkez, yani Gökova Akyaka merkezli Azmak Deresi'nin kenarında bulunan işletmeler.
Takip ediyor.
Evet arkadaşlar, bu bölüm en fazla akıntının olduğu bölge. Yani şu an bize doğru gelen yoğun bir akıntı var. Akıntıya kürek çekmek demek bunu bu olsa gerek ama biz kürek çekmiyoruz. Sağ olsun motor bizi götürüyor. <laughs> Arkadaşlar burası Azmak Deresi'nin en dar alana sahip bölgesi. Yaklaşık işte üç dört metre en fazla genişliği. Birazdan ak- akvaryum mevkiine geliyoruz.
Akvaryum.
Akvaryum denince akla berrak, temiz, güzel, harika su altı gözükür ama burada her yer öyle arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? İnsanın atlayası geliyor ama soğuk suya giresim yok. <laughs> Evet. Yosunların güzelliğine bakar mısınız? Tertemiz. Ve akvaryum bölgesine ulaşıyoruz.
Hoş geldiniz Akyaka'ya.
Evet.
Burası kadın azma olarak geçmekte. Eskiden kadın azma olmasının sebebi e, çamaşırlarını eski insanlar burada çamaşırlarını yıkarlarmış. Ondan dolayı da kadın azma olarak ismi kaldı buranın. yüzde yirmisi mineralli ve geri kalan da sodalı bir sudur. Tatlı suyla sodalı suyun karışması. E, akvaryum denmesinin ismi yani sebebi buranın çok berrak ve temiz olması. Üç çeşit balık yaşar gördüğünüz suda. Kefal, levrek, yılan balığı. Gördüğünüz su dağdan geliyor. dört yüzün üzerinde de gözü var. Tek bir yerden çıkmıyor. Gökova Körfezi'nde iki tane, iki tane azmak vardır. Biri kör azmak, biri de Akçapınar azmak, bir de burası. Kadın azma olarak geçer.
Kadın azmağının ismi de çamaşır yıkamasından dolayı geliyor.
Tabi kadın azma olarak geçiyor.
Evet. Süper. Ee, suda yaşayan canlılardan bahsettik. Başka hangi canlılar var Murat Kaptan?
Kenarlara baktığımız zaman su kaplumbağalarını, karetta karettaları, ördek yavrularını, e, su tavuklarını görebilirsiniz rahat bir şekilde.
Süper. Harika. Peki yıl boyunca bu turunuz devam ediyor mu?
on iki ay boyunca devam ediyor.
Harika. Bindik. Kişi başı ücret
on beş T L kişi başı ücret. altı yaş ve üzeri ücretlidir.
altı yaş ve üzeri ücretli. Aynı ücret e, tabi.
Tabi aynı ücret tabi. Çünkü sahil güvenlik tarafından on iki kişi kapasiteyle e, çıktığımız için sayılıyor.
Harika. Sayılıyor. Süper.
Aynen.
Ee, uzunluğu tahmini olarak ne kadar?
iki kilometre. iki kilometre.
Uzunluğu iki kilometre. Çok güzel.
iki kilometre boyunca da sit alanıdır komple burası.
Murat Kaptan, e, suyun sıcaklığını merak ediyorum.
Suyun sıcaklığı
Sıcaklığı mı diyelim, soğukluğu mu diyelim?
suyun sıcaklığı sekiz ila on derece arasında değişmekte.
sekiz ila on derece arasında, güzel.
Evet.
Peki derinlikleri şimdi biz orada bir on metreye kadar dedik.
Köprünün orada bir on metre,
Genel olarak Azmak Deresi'nin derinlikleri kaç metre arası?
yarım metreden on metreye kadar yer yer değişen derinlikler mevcut.
Yarım metreden on metreye kadar.
Evet, mesela köprüyü e, çektiğinizde videoda da görünüyor. Köprüden sonra bir en derin yerlerden biri orası. sekiz ila on metre arasında orası.
Evet.
Yani bu şekilde yer yer değişen derinliklerimiz mevcut.
Arkadaşlar bu zevki herkesin ama herkesin yediden yetmişe tatmasını isteriz. Kesinlikle müthiş bir zevk. Arkadaşlar Murat Kaptan'a şimdi teknelerin e, kime ait olduğunu sormak istiyorum. Bir, ikincisi bakımlarını ve yakıttan dolayı etrafı olan kirliliği. Bunları soruyorum. Murat Kaptan da bize cevaplıyor. Buyurun.
E, bakımlarını ve yakıtları mazot, dizel olarak e, yakıt kullanıyoruz.
Araçlardan daha az bir çevre kirliliğine sahip teknelerimiz.
Ne kadar?
Ee, araçlar yüzde otuz altı çevreyi kirletirken bizimkiler sıfır nokta on, sıfır nokta sekiz gibi bir çevre kirliliği veriyor.
Çok güzel. Çok güzel. Bu temiz kalmasının sebeplerinden bence.
Tabii sebeplerinden biri bu.
Evet.
Ayrıyetten teknelerimiz şahsi, yani kendilerimizin teknesi ama kooperatife, e, üye tekneler. Hepimiz kooperatif altında çalışıyoruz. on üç tekneyiz.
Çok güzel.
on üç tekneler, yani on üç tekne de, e, kooperatif teknesi, ayrıyetten sigortaları, işte bakımları, her, her şeyi itinayla yapılıyor.
Harika.
Her şeye önem gösteriyoruz.
Belli bir düzene, intizama sahip bir kurum.
Tabii tabii mesela her, yani Azmak Tur Taşıyıcılar Kooperatifi.
Kooperatifin ismini sormak isterim. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz o zaman kooperatifimize.
Rica ederim.
Murat Kaptanımıza da teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, bize bu güzel anı yaşattığı için ne mutlu bize, ne mutlu ona.
Sağ olun. Size de.
Herkese iyi günler dileriz.
İyi günler.
Çok teşekkür ederiz. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmaya ve beğenmeyi asla unutmayın.
Unutmayın. <laughs> İyi günler.
<laughs> Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle, iyi günler.